Hazreti Muhammed'in doğumu. Hazreti Muhammed'in doğumu ile ilgili birçok olağanüstü iddia dillendirilmiştir. Hatta Risalet öncesine dair hayatı hakkındaki haberlerin önemli bir kısmının doğumuyla ilgili olduğunu söylersek abartmış olmayız. Bununla beraber dile getirilenlerin hiçbirisi güvenilir değildir. Aksine kahir ekseriyeti ezoterik anlatılardan oluşmuş haberlerden müteşekkildir ve bunlar daha çok onun ileride peygamber olacağını anlatabilmek adına geriye dönük kurgulardır. Doğumla ilgili onca iddia ortaya atılmakla beraber bunlar ne tarihi gerçekler, ne rivayetlerin muhtevası, ne de vahyin verileriyle uyumludur. Mamafih doğum tarihi konusunda bile bir ittifak yoktur. Dolayısıyla bu döneme ilişkin rivayetler üzerinden dile getirilecek her iddianın sadece varsayım veya yorumdan ibaret olduğunun bilinmesi gerekir. Hazreti Muhammed'in fil yılında doğduğuna dair yaygın iddia varsa da bu konuda bir kesinlik olmadığını daha önce belirtmiştik. Nitekim bu olayın doğumdan on, yirmi, yirmi üç, otuz veya kırk yıl önce vuku bulduğu gibi muhtelif tarihler verilmiştir. Geleneksel yorumlara göre Resulullah yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihinde doğmuştur. Anlaşıldığı kadarıyla bu tarih matematik ve astronomi bilgini olan Harizmi'nin yaptığı hesaplamaya dayandırılmış ve siyerciler tarafından yaygın olarak referans alınmıştır. Ay takvimine göre Resulullah'ın on iki Rebiülevvel'de dünyaya geldiği söylense de on Rebiülevvel'de doğduğuna dair de haberler bulunmaktadır. İbn-i Seyyidin Nas'ın verdiği bilgilere göre Ebrehe Muharrem'in bitimine on üç gece kala Kabe'yi yıkmak için gelmiş, fil olayından sonra yaklaşık elli gün geçince Resulullah sekiz Rebiülevvel'de doğmuştur. Bu tarih yirmi Nisan'a denk gelmektedir. Ayrıca fil olayından kırk bir yıl sonra sekiz Rebiülevvel pazartesi günü de nübüvvetle görevlendirilmiştir. Böylece doğum ve risalet arasında kırk yıl, risaletle hicret arasında ise on iki yıl dokuz ay yirmi gün geçtiğine dair bir hesaplama yapılmıştır. Hesaplama yapılırken ay atlatmak olarak anılan nesi uygulamasından hiç bahsedilmemesi ise bu detayın dikkate alınmadığını göstermektedir. Harizmi'nin hesaplamasını değerlendiren Apaydın, sekiz Rebiülevvel'in doğru olmadığını, aksine pazartesi günü doğmuşsa bu günün ayın dokuzuna denk geldiğini, dolayısıyla yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihinin astronomik verilerle uyuşmadığını tespit etmiştir. Anlaşıldığı kadarıyla Resulullah'ın doğumunun yirmi Nisan beş yüz yetmiş birde olduğuna dair kanaat bu hesaplamaya dayanmaktadır.
Resulullah'ın Rebiülevvel ayında doğduğundan bahsedilirken bu ayın başındaki pazartesi günü on ya da on iki Rebiülevvel'deki pazartesi doğduğu gibi detaylar verilmiştir. Bunun yanı sıra on iki Ramazan'da doğduğu da iddia edilmiştir. Hatta teşrik günlerinde Cemretul Vusta yakınındaki Şibu Ebi Talip mahallesinde ana rahmine düştüğü ve on iki Ramazan'da doğduğu gibi ilginç bir iddiaya yer verilmiştir. Bir başka rivayette ise annesinin bu mahalledeki Hücretül Vusta'da hamile kaldığı gibi meşhum bir iddia dillendirilmiştir. Keza Muharrem'deki Aşura günü ana rahmine düştüğü ve yine on iki Ramazan'da doğduğu gibi tarihler verilmiştir. on Rebiülevvel Pazartesi doğduğuna dair rivayette doğumun fil olayından elli beş gün sonra olduğuna dair bir detaya da yer verilmiştir. Ebu Cafer bin Muhammed Ali isnadıyla nakledilen bu rivayet ayrıca Amir bin Eşşabi'ye de dayandırılmıştır. İbn Abbas isnatlı rivayette on Rebiülevvel'in ayın ikinci pazartesi gününe denk geldiği ve doğumun bu tarihte gerçekleştiği iddia edilmiştir. Keza Rebiülevvel'in ilk pazartesi günü veya hangi pazartesi günü olduğundan bahsedilmeksizin Rebiülevvel'in pazartesi günü doğduğu iddiası da dillendirilmiştir. Bir başka rivayette ise Hazreti İsa'nın doğumu ile Resulullah'ın doğumu arasında beş yüz altmış dokuz yıl bulunduğundan bahsedilmiştir. Sonuçta rivayetlerin kahir ekseriyeti doğumun Rebiülevvel'de olduğu noktasında birleşmektedir. Ancak gün konusunda sekiz, on ve on iki tarihleri verildiği gibi bu ayın ilk veya ikinci pazartesi günü doğduğuna dair bir detaya da yer verilmiştir. Apaydın verilen tarihler ve takvim hesaplamalarından hareketle Resulullah'ın on Rebiülevvel otuz Haziran beş yüz yetmiş tarihinde doğmuş olabileceğini tespit etmiştir. Ayrıca bu tarihin Gregoryan takvimine göre iki Temmuz beş yüz yetmiş pazartesi gününe tekabül ettiğine de dikkat çekmiştir. Hamidullah'ın hesaplamasına göre ise Resulullah on yedi Haziran beş yüz altmış dokuz tarihinde doğmuştur. Resulullah'ın babası öldüğü için annesinin onu baba evinde dünyaya getirdiğine dair haberler nakledilmiştir. Bazı iddialara göre ise Amine bebeğini amcası Vüheyb'in evinde doğurmuştur. Ayrıca Muhammed bin Yusuf el-Haccac'ın Ebu Talib'in veya kendi evinde dünyaya getirdiği iddia edilmiştir. Doğuma Abdurrahman bin Avuf'un annesi Şifa B N T Avef ile Osman bin Ebilas'ın annesi Fatıma ve Ümmü Eymen'in Bereke yardımcı olduğu söylenir.
Anlaşıldığı kadarıyla Resulullah'ın doğumunun pazartesi günü olduğundan hareketle nübüvvetinin, hicretinin ve vefatının da aynı gün olduğu konusunda bir genelleme yapılmıştır. Nitekim birçok rivayette buna dikkat çekilmiştir.